Evet, doğum günü hediyelerimiz videosuna Kartal'ın künyesiyle başlayalım. Halası aldı bir yaş doğum günü için şöyle Kartal yazılı bir künye aldı. Çok tatlı.
Hayır, yapmadım şefim.
Sonra anneannesi de şöyle bir tane altın taktı Kartal'a. Hediye dedi zaten hep dedi her şey alınıyor. Ben dedi böyle bir şey yapayım oğluma.
Şefim iyi.
Hediyelere devam edelim. Evet, doğum günü hediyelerimizi gösterelim. Birlikte açamadık çünkü açmış bulunduk zaten. Çünkü Asya dayanamazdı tabii ki.
Tabii ki.
Şimdi hemen aslında ilk başta...
Şunları gösterelim ufak.
Tamam anneciğim. Kartal'a gelen şöyle bir şey var.
Bana bu.
Sana mı bu?
Kartal nasıl beslesin onu?
Ay ne bileyim, ben ona zannettim. Ha, ben bunu oyuncak zannettim.
Çim adam.
Ha, çim adammış. Böyle bir tane çim adam gelmiş.
Onu suladım tekrardan.
Ondan sonra şöyle bir tane bir komşumuz var. Şöyle bir Beşiktaşlı kupa getirdi Asya'ya sağ olsun.
Sonra bu ikili normalde ama benim oldu.
Sonra Asya kuzeni şöyle çok güzel bir kolye.
Ama anne onu açalım. Öyle ikili çok güzeldi.
İkili mi?
İkili bu.
Ha, tamam.
Bir de böyle bir halka.
Bir de çok güzel bir hal hal. Asya da hal hal benim gibi çok seviyor.
Evet.
Annesinin kızı ne de olsa, değil mi anneciğim?
Evet.
Ya bu hal hal mesela bacağımızı hiç kaşındırmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ama bu imitasyon kolyeler boynumuzu kaşındırıyor.
Evet.
Tabii birazcık yazın böyle terlemeyle falan ilgili tabii ki.
Evet.
O yüzden ondan sonra bir de böyle bunlar var. Al sen bunu.
Bunu da gösterelim mi?
Tamam. Şimdi Asya'ya babasıyla bizim aldığımız hediye var. Aslında Asya hiç hediye beklemiyordu değil mi anneciğim?
Evet, gerçekten beklemiyordum. Çünkü demişlerdi ki işte doğum gününü yaptık, elbiseyi yaptırdık, pasta bizden falan filan dediler.
Evet, Asya her...
O yüzden gerçekten yani şaşırmadım.
Onur çeksene şurayı be.
O yüzden yani şey olarak tamam dedim, yani olabilecek bir şeydi hediye almamaları.
Kapıyı da şey yap.
Ama
Asya her hediye konusu açtığında diyorduk ki işte doğum günü yapıyoruz, o kadar şey yapıyoruz. Hediye de alamayız yani, o kadar diyorduk.
evet.
Olmuyor diyorduk ama istediği birkaç bir şey vardı. Zaten her zaman böyle istediği şeyleri Asya'nın biz böyle özel günlerde almayı tercih ediyoruz. Hem hediye oluyor hem de istediği şey oluyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi yok.
Yakından mı göstereyim? Küçük çünkü. Peki.
Ne bunun adı Asya?
AirPods.
AirPods kulaklıkmış bunlar.
Evet, şöyle kablosuz kulaklık.
Kablosuz bu kulaklıklar böyle işte iPhone'un
iPhone'la şarj oluyor. iPhone şarjı.
çıkardığı bir model. Biz tabii ki iPhone'unkini almadık. Onunki kaç paraydı? 1000 lira falan da herhalde. Şurayı çeker misin?
Belki de 10 falan.
Ondan sonra Asya, o Asya hani geçen günkü bir vlogda Asya vlogu izlemedi.
<laughs>
Tam tatile gitmeden önceydi. Tatildeyken yüklemiş oldum o vlogu, özellikle Asya'da görmesin diye. Beşiktaş'ta falan işte dolaşıyorduk şeyde, Eminönü taraflarında falan. Bunun için de işte aldık bunu da. Bir bunu aldık Asya'ya. Ondan sonra bir de
Bir de nerede sakladılar hiç de bilmiyorum.
bunu hadi bulamazsın da ötekilere çok şaşırdı nerede sakladığımıza.
Ben koskocaman kutular
Çünkü Asya'nın ne zamandır istediği ama benim bir türlü neden almadığım?
almadı. Bunun için herhalde.
Yok, hayır. Hani bu modeli.
Ne için? Ne için?
Bu model eski bir model zaten. Herkeste olduğu için.
Ha doğru, herkeste olduğu için.
Herkeste olduğu için almadığım
Ama çok güzel.
şu ayakkabılar.
Çok güzel.
<laughs> Evet, bu ayakkabıdan aldık Asya'ya sonunda. Muradın erdi mi? Aa bak, bunun şeyleri bir de buradan da geçiyormuş galiba.
Evet. Evet evet, bunları buradan da tutturuyorsun anne, bu böyle duruyor. Öyle daha güzel haliyle. Kapa bunu, kapa bunu, kapa kapa kapa.
Pardon, ben çok yoruldum.
Şimdi bu küçüğü göstereyim, öbürünü sonra göstereyim.
Ondan sonra yine Asya'nın daha önceden de hep istediği, hani böyle ayakkabıcılar vardır ya, hani üçlü fiyatları vardır falan, Instagram'da falan şeyleri vardır, indirimli fiyatları vardır. Biz ama Instagram'dan almadık çünkü Instagram'dan almaya ben çok güvenemiyorum bu tarz böyle üçlü falan şeyleri. Yerine gittik. Beşiktaş'ta bunların mağazası da var. O yüzden yerine gittik.
Neresi? Aa, o meydandaki mi?
Ondan sonra
Ay meydan diyorum, hani balıkçıların oradaki mi?
evet, sen nereden biliyorsun?
Beşiktaşlıyız.
Ne alaka? Ayakkabı mağazasını nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Bilmediğin yok maşallah. Ben bilmiyordum mesela.
<laughs>
<laughs> Şöyle şu hasır gibi hani böyle parmak arası şöyle şu sandaletlerden aldık. Ondan sonra bir de üçüncü parçası da neydi anneciğim, göster. Ay, o da gitti.
Aa! <laughs> Daha yeniydi onlar, daha yeniydi.
Bunu da şimdi fırlatacağım. Yeni Allah Allah, çamura atmadık ya. Ne olacak?
Ay burkuldu.
Ondan sonra bir tane de üçüncüsü çünkü seçmemiz gerekiyordu. Paket fiyatlar çünkü. Şöyle şu Puma modelini aldık Asya'ya. Bunu beğeneceğini tahmin ediyordum zaten.
O da çok güzel.
Evet, bunu da beğendi.
Evet. Kimin annesi?
Bizim hediyelerimiz. Koy annem şöyle.
Bu kadar.
Bizim hediyelerimiz bu şekilde. Evet Asya'cığım.
Ya ben gerçekten...
2 sene boyunca ayakkabı istemek yok.
Evet.
Okulda da karlı olmayan havalarda falan giyersin bence.
Annemin ayakkabıları da var zaten. Aynen.
Tamam.
Ya ben çok şaşırdım buna. Gerçekten bu kadar saklayabileceklerini hiç düşünmüyordum.
Bunları değil, onları nasıl sakladık?
Nasıl sakladın soruyorum, yerini söylemiyor bir de.
Niye sen belki bilmiyorsun, belki dolapta sakladım. Hı? Nereden bileceğim?
Ben sizin dolabınızı karıştırıyorum ama biliyorum.
<laughs>
Aa, bak görüyor musun? En önemli parçası düşmüş ayakkabının.
O ne?
Bunun şeyini tutmak için.
Neler çıktı ortaya, neler neler. Ben diyor sizin dolabınızı karıştırıyorum diyor. İtiraf ediyor. Şuraya bak. Niye karıştırıyorsun pardon?
Ben biliyorum illa bir hediye alacağınızı da.
<laughs>
Çünkü genelde oraya saklarlar biliyorum ama bunları hiç görmedim.
Çünkü dolaplarda değillerdi.
Bir dakika.
Ne oldu?
Kulaklık yok değil.
Ay ne oldu? Kulaklık kayboldu. Bir dakika dakika.
Ver şunu.
Çok küçük, evet, kaybolabiliyor. Bak bizim dolabımızı meğer karıştırıyormuş. Evet, şimdi şöyle Asya'nın hediyelerinden şöyle devam edelim.
Bak Kartal'ınkiler ne oluyor?
Onlar kartal.
Tamam. Biliyorum.
Yani zaten çok uzak, çok yakınlarımız vardı. İşte teyzelerimiz, kuzenlerimiz, kuzenlerimizin tabii çocukları da bizlerle yaşıt olduğu için gibi.
Kuzenlerimin çocuklarının çocukları.
Ondan sonra şimdi tabii kim ne aldı çok net şu anda kafamda hatırlamıyorum ama şöyle hemen şöyle tek tek göstereceğim. Bunlar giyim kısmı Asya'nın hediyelerinin.
Aynen.
Şöyle bir tane çok güzel bir şöyle iki katlı fırfırlı çok tatlı bir etek.
Etek. Diz üstü. Ama pardon şöyle tam dizde.
Ondan sonra şöyle şu
Bu çok güzel. Babaannem aldı bunu.
şey pantolonlardan, evet çok güzel. Bu babaannesi bir tane bundan aldı. İki tane de tişört aldı. Onlar nerede?
Evet burada burada burada.
Onlar ay, ha. Ondan sonra babaannesi Asya'ya bunları aldı ama Kartal'ı dedi şey yapamadım dedi.
Burada göstereyim sana.
Kartal içinde bana para verdi. Sen dedi ne ihtiyacı varsa alırsın dedi. Şöyle cepli çok tatlı bir pantolon.
Evet bunlar.
Şöyle
Tişört de bunlar.
şey paça, ne diyorlar buna? Diz altı paça. Ondan sonra bunun üzerine ne?
Tranç diyor. Babam öyle dedi galiba. Trench mi? Drench mi? Trench coat diyorlar ama.
Trench coat bambaşka bir şey annem. Trench coat ince yağmurluk gibi bir şey.
Böyle de, ben dedim ki böyle mi dedim.
Kapri, kapri de değil aslında.
Ha kapri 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 ha.
Bu her ne bu ben.
Kapri.
Ondan sonra üzerine hem beyaz hem siyah tişört almış. İkisinden de iki tişörtle de giysin diye. Şöyle şu birincisi.
Evet çok normal. Giyinilir bununla gerçekten çok güzel.
Hı hı, çok güzel bu. Bu da ikincisi.
İki tişört de çok güzel bu arada.
Çok güzel kumaşları incecik.
Bu arada bir şey diyeceğim. Sen o vlogu ne zaman yükledin? Anlık vlog muydu?
Ya biz tatildeydik. Şöyle bu da ikincisi tişörtünün kızımın. Ondan sonra bunları şöyle atalım.
Çok özür dilerim ama ne zaman? Ben de tatildeydim sizinle.
<laughs> Hani ayarlıyorsun ya sonradan yüklesin diye öyle. <laughs> Çok uyanığım diyorsun. Nasıl kaçırdım ha? Ha?
Hiç şaşırdım.
Gördün mü? Annen senden daha uyanık demek ki.
Gerçekten denizde.
Ondan sonra şöyle çok şık, üzeri böyle ketenli bir tişört şöyle. Şöyle göstereyim. Üzeri böyle keten gibi, altı da böyle çok güzel bir kumaş. Bir tişört.
Ondan sonra o tişörtün altına da dur.
Teşekkürler.
O tişörtün altına da şöyle turuncu desen değil, yavru ağzı mı diyeyim. Şöyle çok güzel bir pantolon, çok şık.
Ten rengi. Ten rengi.
Ten rengi gibi, evet, şey paça bu.
Ten rengi gibi aynen.
Hani böyle şöyle çiftli paçalar oluyor ya. Çok güzel, çok şık gerçekten Asya'cığım.
Çiftli paça. Thank you so much.
Güle güle giyin, harika. Ondan sonra devam edelim.
Harika.
Ay kolum ağrıdı, versen.
Bu çok güzel. Da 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 da. Ben bunu günlük hayatta da giyinirim.
Evet, bunu yılbaşında giyeceksin.
Günlük hayatta da giyinirim.
Noel Baba oluyorsun.
Olsun, günlük hayatta da giyinirim.
Giyin giyin, şöyle bir tane Noel Baba tişört.
Buralarında çık çekerler var. Ay, çok tatlı.
Evet. Ay, bayağı.
Sonra sonra sonra.
Böyle esir esir bir hal oldum, evet, ama uykusuz ve tabii ki çok yorgunum.
Heh. Bunu arkadaşım aldı.
Şöyle Asya'nın bir tane de arkadaşı vardı okuldan, o da geldi. Şöyle çok güzel bir Defacto'dan almış.
Tişört.
Şöyle bir tişört. Yine devam edemiyorum, dönemiyorum, ver. Sonra Asya'ya biz hep birlikte Waikiki'ye gitmiştik.
Buraya koyalım. Evet, şimdi. Hı.
LC Waikiki'ye gitmiştik.
Ben anlatabilir miyim?
Peki, özür dilerim.
Orada ben iki tane elbise beğenmiştim. Denemiştim. Üstüme çok güzel oldu. Anneannemle annem ilk başta beğendiler. Sonra annemin yanına <laughs> Sonra annemin yanına gidip bir şeyler konuştular.
Sonra ne olduysa bu kadınlara,
Ben o sırada hala elbiselere bakıyorum. Sonrasında anneannem geldi, dedi ki Aslı dedi, alma sen bunları dedi. Sanki çok yakışmadı sana dedi. Yani ben dedim ki nasıl oluyor dedim.
Asya da beğenmesine rağmen bizim fikrimize güvendi ve almadı.
Evet. Bayağı safmışım.
<laughs>
Yani.
Ondan sonra saf değilsin anneciğim. Sonuçta güvendim bizim fikrimize.
Ondan sonra
Ondan sonra zaten orada anneannesi almıştı o elbiseleri ve bayağı oldu.
şok şok şok.
Evet, bekliyorduk ki o zaman gittiğimizde aldık işte.
Ne? Almadık.
Aldık.
<laughs> Almadık. Hayır.
Asya bütün gerçekleri şu anda burada öğreniyor.
Evet, almadık.
Ama almıştık işte, bunları da sakladık.
Aa, hatta elinde iki tane torba var. Ben demiştim ki bu ne demiştim, o da benim demişti.
Ya. Şöyle bir tane bu elbisenin aynısının büyüğünü ben de kendime aldım.
Ya evet bak.
Çok rahat, çok güzel. Hatta bugün üstümdeki elbise.
Drink. Drink the drink.
Şöyle diz altı birazcık şöyle siyah, dümdüz penye, çok güzel bir elbise. Şunu
Bu da çok güzel.
buruşmasın. Bir de şöyle bir dur anneciğim, bir dakika dur, bir dakika dur.
Sen şey deyince ben kaldıracağım.
Şunu tut sen. Yok.
Hayır hayır, ben yapacağım. Ben yapacağım.
Dur, şurasını çekeceğim o yüzden anneciğim.
Tamam, kaldırayım. Tamam, çek, ben kaldıracağım.
Evet, şöyle bir burada böyle cepleri var. Kot bir elbise. Bu da çok şık, çok tatlı. Asya'ya çok güzel oldu.
Arkasında bir tane böyle ufak fermuar var.
Evet, fermuarı var.
O kadar.
Esir bir ay oldum gerçekten. Tabii ki yorgunum. O yüzden şimdi Kartal'a gelen hediyelerden devam edelim.
Şu oyuncaklardan başlayalım.
Şöyle iki tane oyuncak. Şöyle şu bir tanesi işte sesli, müzikli, ışıklı.
Bu da.
<laughs>
Oo, çok iyi.
Dur dur dur.
<laughs> O kapatmak için.
Evet, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileyip bunu da hemen kaldırıyoruz. Evet.
Evet. Bunu bu arada kapattım ben.
Şimdi Ne arkasında?
Belirtmesin diye.
Şöyle bir takım geldi. Bunu şöyle şu altı.
Anne.
Bu yani bu şort mu yoksa uzun pijama mı?
Uzun. Uzun şey. Böyle.
Emin olamadım. Ama olsun. Giydirelim ama kalın, evet, şort olamaz.
Pantolon.
Şöyle uzun bir pantolon gibi.
Onun üstünde göstereyim mi?
Hı? Bu da onun üstü. Ya bu kısa kollu olduğu için bunun şort olduğunu düşündüm aslında. Ama bilmiyorum. Neyse, giydiririz farklı farklı, fark etmez. Bir tane böyle bir takım.
Sonra bu çok güzel.
Bir tane bunu sonradan şey oldu. Eşimin arkadaşı almış. Kartal'a Beşiktaş Store'dan.
Dün dün dün.
Bu da böyle bir takım. Şöyle üstü sıfır kol. Şöyle şu da altı penye bir şort. Güzel.
Dün dün dün. Dün dün dün.
Şöyle bir tane.
Oo, çok güzel.
Ay yavaş, ne yapıyorsun?
<laughs> Göremedim ben.
Şöyle bir tane Atatürk baskılı çok güzel bir kırmızı tişört. Ondan sonra bir de şunu şöyle koy anneciğim. Nerede bu öteki? Hı.
Çok güzel.
Şöyle bir de şey çoraplar, babet çorapları. Ben bunları çok istiyordum. Bakıyordum aslında, almak da istiyordum. Çok iyi oldu. Şöyle şu babet çoraplardan 4 tane bir arada hani satılanlardan. Çok tatlı. Ah. Bunlar nerede bunun devamı?
Altına. Bu kadar.
Ha, bunun kağıdı şeyi nerede?
Burada.
Paketi.
Burada.
Ondan sonra yine bu da LC Waikiki'den. Şöyle çok güzel bir takım. Kartal'ın bayramlıklar çıktı valla.
Evet, benim de.
Şöyle alt, evet. Şöyle.
Üst.
Şu da o alt değildi.
Ay pardon. <laughs>
<laughs> Ben şaşırdım, uykuluyum, o benden şaşkın.
Evet ben.
Şöyle bu da altı. Çok tatlı, çok güzel. Onu baban görmedi. Dur bunu da göstereceğim. Ondan sonra son parçamız mı?
Evet.
Bu ne? Ha, tamam. Ve son parçamız bu gerçekten tam olarak bir bayramlık Kartal için.
Aa. Evet.
Bunu evet. Ya bu şeyin Cemre'nin Aydınur'un kuzenimin aldı. Şöyle bir alt şort çok tatlı. Şöyle bir alt şort. Bu böyle şey kot kumaşı gibi.
Bak. Düğüne de giyinebilir bunları. Düşünsene bir düğüne.
Üzerine de evet tabii canım.
Çok tatlı.
Üzerine de şöyle çok tatlı bir gömlek.
Buraları da böyle askılar falan var.
Hmm. Ay ben ya. Ay. Onur, sen bunu görmedin bak, biz de sonradan gördük. Bak bayramlıkları çıktı oldun. Ne kadar tatlı değil mi?
Öyle sanki eşofman altı var aslında onun.
Ne olabilir tabii, çocuk desenleri. Evet.
Sen bırak şimdi oğlunun kızımın şeylerini göstersen boş ver.
Göster.
<laughs> Evet, hediyelerimiz bu kadar.
Evet, bu kadar sular.
Birçok yine işte gelenlerden para veren arkadaş kuzenlerimizden falan da işte akrabalarımızdan para verenler de oldu. Hani bir ihtiyacını alın diye. Sizin de mutlaka doğum günleriniz oluyordur öyle. Biz öyle çünkü çok yapıyoruz. Çok kuzenler bilmem ne. Hani para vermek bazen daha mantıklı geliyor. Çünkü bir çocuğun en iyi ihtiyacını annesi biliyor.
Ben de bunu sevmiyorum.
Asya bunu hiç sevmiyor.
Evet.
Evet. Asya paket açmak istiyor. Hediye olmasını. Asya'ya diyoruz ki para verenlerden sen istediğini alalım.
Evet.
Hayır, ben diyor paket açmak istiyorum diyor. Değil mi Asya?
Evet, doğum gününün amacı zaten ikinci amacı o.
Birinci ne?
Birinci de yaşını kutlamak, ikinci hediye.
Ha.
Yalan mı yani şimdi?
Doğru.
Yalansa yalan de.
Doğru. Oh. Evet. Ben bu yorgunlukla şimdi Kartal da uyuyor, ne güzel uyurum aslında ama saat kaç bilmiyorum. O da uyanır belki.
Büyük ihtimalle.
7.30'tu falan işte eve geldik. Kartal'ı uyutmamız bir 8.30 falan buldu ama çok yorgundu artık ama tam olarak da hani böyle şey oluyor böyle bazen bebek uykuya azar uyumadı falan.
Evet.
Neyse sonunda uyudu çok şükür. Evet, hediyelerimiz de böyle. Sen niye esniyorsun? Sen de mi yoruldun?
Uykum geldi.
<laughs> Öyle. Biz gidiyoruz. Öpüyoruz sizleri. Ben de seni öpeyim. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Elini uzat. Bu ne ya?
Elimi tuttu. Mi mi mi.
Mini mini yapalım.
Mi mi.
Kartal'la mini mini yapıyoruz. Senle de yapalım. Yüzümde makyaj var ama o yüzden yapmıyorum. Allık var daha doğrusu, makyaj yok da. Evet, bu kadar. Gittik biz. Öptük sizi. Haydi hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz.